Popüler mesajlaşma servisi Skype için geliştirilen yeni özellik sayesinde bundan böyle sevdiklerinize kaydetmiş olduğunuz videoları gönderebileceksiniz. Şu an için beta aşamasında olan ve Skype Android uygulaması üzerinde kullanılabilen özellik sayesinde sevdiklerinizle maksimum 3 dakika uzunluğunda videolar paylaşabileceksiniz.
And it's just as easy. Google Reader lets you subscribe to websites so new content you receive it's posted.
Geçtiğimiz günlerde Digg tarafından yapılan açıklamaya göre şirket 26 Haziran tarihinde yeni RSS servisi Digg Reader'ı piyasaya süreceğini açıkladı.
Here's how it works. Feed from your favorite sites. Enable new content from these sites in Reader.
Şu an aktif olarak kullanılmıyor olsa da Digg Reader'ın iOS uygulaması App Store'da yerini aldı bile.
Add a new site. Click Add Subscription, search for
The Symbian Anna software update for Nokia's latest smartphones has a host of improvements and new features, making them better than ever.
Nokia'nın 16 yıldır cep telefonlarında kullandığı Symbian mobil işletim sistemi resmen sona erdi ve Symbian kullanan son telefonun da üretim hatlarından çıkması ile artık şirketin Windows Phone işletim sistemi ile yoluna devam edeceği kesin hale geldi.
Look and feel has been transformed with a stylish revamp including brand new icons and wallpapers.
Uzun süredir Android 4.2.2 Jelly Bean sürümünü akıllı telefonlarına bekleyen Samsung Galaxy S3 kullanıcıları maalesef şirketten gelen resmi açıklama ile bir defa daha hayal kırıklığına uğradılar. Açıklamaya göre TouchWiz arayüzü ile uyumsuzluklar sergileyen Android 4.2.2'nin bir süre daha cihazlara gelmeyeceği kesinleşti. Özellikle üst düzey akıllı telefonların ekranlarında kullanılan Gorilla Glass camın çok yakında üst seviye otomobillerden başlayarak otomotiv sektörüne de yayılacağı şirket yetkililerince açıklandı. Zira Gorilla Glass hem hafif yapısı hem de dayanıklılığı ile güvenlik ve düşük yakıt tüketimini bir arada sağlıyor. LG'nin performans serisi akıllı telefonlarından Optimus G serisinin yeni üyesinin adı henüz belli değil ancak Qualcomm tarafından yapılan açıklamaya göre cihaz şimdilik piyasadaki en hızlı performanslı işlemci olan Snapdragon 800'den gücünü alacak ve telefon pazarında zirveye oynayacak. LG tarafından amiral gemisi Optimus G Pro ile ilgili yapılan duyuruya göre mobil cihaz kendi ana vatanı üzerinde 1 milyon satış rakamını geride bırakmayı başardı ve bu zamana kadar günlük ortalama 8000 adet LG Optimus G Pro satışı gerçekleştirildi.
We're just going to simply remove the battery pack.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurulu tarafından alınan yeni karara göre mobil sektörde yer alan SIM kilidi uygulaması kaldırılıyor.
Now this all we're going to do at this point on it down.
Bu sayede kullanıcıların satın aldıkları mobil cihazları sadece kendi operatörlerine ait olan SIM kartlarla kullanmak zorunda kalmayıp diğer operatörlere ait olan SIM kartlarıyla da kullanabilecekler.
Not advisable.
Watch how this works. It's kind of cool.
Popüler RSS servisi Feedly yaptığı duyuruyla Feedly Bulut Senkronizasyon Servisini tamamladığını duyurdu.
So I'm looking here. This is the posting from yesterday.
Bu sayede Feedly'ye kayıt olan tüm Google Reader kullanıcıları Feedly'nin kendi sunucuları üzerinde çalışacak olan sisteme otomatikman ve sorunsuz bir şekilde geçiş yapabilecekler.
And then here's Todd's annotated bibliography from March 11th. So I'm going to go take a look at this. And I'm looking, and I can read it right here within Feedly.
Yüksek performanslı akıllı telefonların giderek daha fazla ısı yaymaları ve bu soruna çözüm bulunamaması yüzünden çalışmalar başlatan Apple ve Samsung, anlaşılan o ki çareyi sıvı soğutma sistemlerinde buldu. Ultrabook'larındakine benzer şekilde sıvı dolu ısı boruları ile iletimi sağlayacak olan modellerin 2013 sonlarına doğru piyasaya sürülmesi bekleniyor. Kullanıcılara internette hızlı ve güvenli gezinme deneyimi yaşatan Yandex Browser'ın Android ve iPad tabanlı akıllı telefonlar için geliştirilmiş sürümü kullanıma sunuldu. Yenilenen Yandex Browser, mobil tarayıcı kullanışlı arayüzü tasarımı ve geniş arama fonksiyonları ile üst seviye mobil internet deneyimi yaşatıyor. Microsoft, Hotmail ve Outlook.com mail servisleri için bağlantılı hesap özelliğini yakında sonlandıracağını açıkladı. 2006'dan beri kullanılan kullanıcı hesapları arasında kolayca geçiş yapmalarını sağlayan özellik artık kullanılamayacak. Samsung, NFC destekli renkli lazer yazıcılarını ve Express C4100W serisi çok fonksiyonlu yazıcılarını tanıttı. Kullanıcıların akıllı telefonlarından kolaylıkla yüksek kalitede baskı almalarını sağlayan yeni nesil yazıcılar hem ev hem de ofis kullanıcılarına hitap ediyor. Huawei'nin Finlandiyalı üretici Nokia'yı satın almayı planladığı haberi gündeme bomba gibi düştü. Huawei Tüketici İş Grubu Başkanı Yu, Financial Times'a verdiği röportajda sözlerinin yanlış anlaşıldığını belirterek şirket hakkında çıkan haberi yalanladı. Geçtiğimiz hafta hashtag özelliğini bünyesine katan Facebook, yorumlara fotoğraf ekleme özelliğini kullanıma açtı. Facebook kullanıcıları artık doğrudan bilgisayarlarından resim yükleyerek fotoğraflı yorum oluşturabilecekler.